Sizlerle birlikte böyle böyle kafamız vücudumuzdan kopmuş bir iple bağlı bir oyundayız. Bak nasıl. Bu oyunu bilenler varsa bu oyunda nasıl araba bulunur onu gösterin arkadaşlar. Yani şaka yaptım. Bir sonra bizi yorum ve like atarsanız bu serinin devamı gelebilir. Siz abone oldukça, like attıkça. Arkadaşlar bu oyunu ben biraz oynadım. Değişik bir oyunu böyle. Tut tut tut. Abi.
Anneme ucundan kurtardı. Tam mermerine denk geliyor. Öyle. Çok korktum ben zaten şey olur diye hani.
Hı.
Yukarıda kalacak diye endişe ettim. Çünkü bakıyorum yüksek yani şimdi bizimki alçak ya.
Arkadaşlar böyle bir şey.
60 bile yok.
Daha çok ısınması lazım.
1.57 mi? 1.57 mi? 1.58 mi?
Tabii canım.
Hamam gibi
Altı gibi ne olacak?
Hamam gibi değil de yani her yer hiçbir yer yapmıyor ki bunu.
Arkadaşlar işte böyle. Bak şöyle. O sesleri duymayık verin.
Doğru Tanzi'yi tut.
Arkadaşlar böyle ben burada sıkışık kaldım. Arkadaşlar böyle. Ah. Arkadaşlar şey yahuk yahak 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 kafu kafu tavuk bay bay tavuk.
Burada camları açacağız mı? Bunları serdin mi sen çamaşırları? Açtın mı camları?
Hayır, beton açmadım.
Arkadaşlar sessiz olduğum için özür dilerim, dalmışım. Arkadaşlar. İşte arkadaşlar. Kafam gitti. Kafam nerede? Wow. Ha. Arkadaşlar işte böyle. Arkadaşlar bu nasıl bir şey? Arkadaşlar.
Tamam arkadaşlar. Unutuyorum ben bazen. Dur. Artık ben bunu bırakacağım. Bir. Arkadaşlar şuraya. Şuraya bas. Arkadaşlar. Ben bu bavulu bırakıyorum. Arkadaşlar. Bu videomuz bu kadardı. Like atmayı, abone olmayı ve de zil şeyimi açmayı unutmayın. Görüşürüz. Bye bye.